Herkese merhaba, ben arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Survival serisine arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de arkadaşlar bugün işte Survival serisine arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle odunuzu toplamaya arkadaşlar başlayalım arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar siz de ilk sene arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ikisi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve bu ikisini yapan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle şuradan odunlarımızı işte kıralım şöyle. Elimizi işte şöyle kıralım. İşte buralar arkadaşlar buraları biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim arkadaşlar, burası sıkıcı olacağı için. Aşağı böyle biraz toplayalım aşağı odunlarımızı. Arkadaşlar şimdi işte ilk geceden aşağı hemen şöyle bir ev yapacağız arkadaşlar. Küçük böyle güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Şöyle hepsini alalım, tamam. İşte dediğim yani küçük bir güzel bir ev yapacağız. Şimdi şöyle toplamaya devam edelim odunlarımızı. Alalım şöyle de işte şöyle ben bir toplayacağım bunları. Balta yapacağım arkadaşlar. Şöyle alalım elimize bloklarımızı. Tamam. 40 tane oldu şu an. Şunu da alalım. Böyle biraz daha toplayalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Şunu şuradan şöyle kıralım. Şöyle çok zor buradan bayağı bir direkt koymuşlar şu ağacı. Şöyle şuradan çıkalım. Şöyle işte şu an tohumla ağacı kırıyoruz. Çok saçma ama neyse. Evet, şöyle alalım. Şöyle şunları çevirelim. Şöyle tamam. 60 bir arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle kıralım şöyle. Şöyle şunu gideceğim arkadaşlar. Şunu alıp şöyle gideceğim arkadaşlar. Şunu da açacağım. Şimdilik tamam. Yani 64'lük bloğumuz oldu. Şöyle şunu şöyle alalım hemen elimize. Hayır. Şöyle şöyle alalım şunu da, tamam. Şöyle bu arada yanlışlıkla böyle koydum. Şunu da şöyle hemen alalım. Tamam. İşte şimdi hemen crafting table yapacağım. İşte çünkü crafting table yani işte oyun başı için lazım. Şimdi yaptık böyle. Şöyle gidelim. Evi acaba nereye yapsak? Evi yapacak yer arıyorum şu an. Aa, şurada koyunlar var bu arada. Bence arkadaşlar ev için burası uygun. Şöyle yaparız arkadaşlar evi şuraya. Ama şöyle şimdi şöyle şöyle koyup çubuk yapacağım ve şöyle şöyle böyle kılıç yapacağım. Çünkü arkadaşlar koyun lazım bize ilk gece için arkadaşlar, yatak için. Heh, geldi buradaki koyun. Buradaki koyunu almakla başlayalım ilk. Şöyle vuralım. Aha, aldık, tamam. En azından içinden iki tane çıktı, güzel. Bunu da şöyle öldürelim. Şöyle öldürelim mi, tamam. İki tane yünümüz var. Bir tane daha yün lazım bize. Şöyle çıkalım yukarı doğru, tamam. Başka koyun falan var mı? Yok. Evet, yok. Koyun yok. Şuradaki ineği öldürebiliriz ama. İki de inek var. Şöyle öldürelim. Tamam, bir tanesi öldü. Şunu şöyle öldürelim. Bu da öldü, tamam. Şöyle alalım etlerini. Tamam, böyle iyiyiz. Şimdi şu craft. Ah, şurada elma var arkadaşlar. Şu elmayı da alalım.
Şöyle, oh tamam, aldık. İşte bayağı bir yemek bulduk ilk güne kadar. Şimdi şöyle ev yapmaya başlayalım şuradan. Şöyle evi ben buraya mı yapsam? Yok aşağı buraya yapalım aynen. Şöyle şu crafting table'ımızı yerden alalım. Şöyle kıralım. Tamam. Şimdi şöyle böyle yapsak hemen şöyle böyle yapalım. Şöyle yapalım. 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. İşte böyle evin temeli böyle olsun arkadaşlar. Şöyle şu toprakları şöyle kıralım. Eve sanki bütün gibi duruyorlar. Şöyle şu toprakları da şöyle rastgele bir yere şöyle koyalım. Şöyle rastgele yerlere. Şunu da koyalım böyle üstlerine. Rastgele koydum arkadaşlar bunları da yani. Alalım bu bloğumuzu. Arkadaşlar bence şimdilik böyle küçük bir ev yeter bize. Geliştiririz daha sonra arkadaşlar bu evi. Şöyle yapalım. Şöyle yok. İşte tek kapısı mı olsun çift kapısı mı olsun o karar verdim de. Çift kapı yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle koyalım. Tamam. Böyle oldu evi. Şöyle ikinci katına şöyle çıkalım. İşte bence başlangıç için güzel bir ev olacak yani. Şöyle yaptık, tamam. Ben arkadaşlar istediğim gibi başlangıç için bence güzel bir ev. Şöyle şunları da şöyle koyalım. Tamam. Ama biraz ağaç toplamamız gerekebilir yani. Çünkü yetmeyecek bunlar bize. Şöyle şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, ağaç toplamamız gerekecek. Çünkü biz bunlara şey yetmez bunlar. Evet, yetmedi. Şöyle evimize hemen doğru girelim. İşte crafting table'ımız burada. Şunu şöyle koyalım. Şunun bloğumuz yoktu değil mi? Evet. Bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir etrafta koyun bulursak güzel olacak. Çünkü koyun bize bayağı lazım. Şu an oyun yatak yapmak için bize bayağı, bayağı da lazım. Yani, ama yok yani. Şöyle ağacı hemen elimizle yumruklayalım. Tamam. Şöyle şunu kıralım. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları eve götürüp bak hemen bir balta yapacağım. Ondan sonra tekrar ağaç toplamaya geri döneceğim. Şöyle şunları çevirelim. Tamam. Şuradan şöyle bir kazma da yapalım. Tamam, kazmamız da oldu. Şöyle ağaçlara doğru hemen şöyle yol yapalım. Tamam. İşte daha güzel, işte daha hızlı kırabileceğiz odunları. Şöyle kıralım. En azından bu da yaşay biraz yavaş kırıyor ama en azından o elle kırmaktansa bence böyle kırmak daha iyidir. Kıralım, tamam, kırdık. Şunları da şöyle kıralım. Şöyle çünkü şöyle bayağı blok lazım oluyor. Şöyle kıralım. Bize şey bayağı işe yarıyor bence balta, taş balta. Ay taş balta diyorum, tahta balta. Şöyle şunu da kıralım şöyle ağacı da.
Şöyle alalım odunlarını. Bakalım arkadaşlar, bakacağım kaç tane olmuş. İşte 10 tane olmuş. Bunları toplayınca da 13 oldu. Şöyle 64 yapayım, ondan sonra geri dönelim şöyle bir. İşte şöyle şunları şöyle alalım, tamam. Oldu. Evimize doğru da geri dönelim şöyle. Şöyle bu arada şunları ekelim, ağaç olsunlar. Tamam. Şöyle odunları elimize alalım. Evimize doğru yol koyalım derken tavuk bulduk. Abi şöyle tamam, aldık. İçinden ne çıktı? Güzel oldu. Tamam. Şöyle şimdi şöyle bunları çevirelim hemen bloğa. Şöyle iyi, tamam, bir 64 oldu en azından. Koyalım şöyle. Şöyle koyalım hepsini. Böyle bayağı güzel başladık bence işte başlangıç için seriye. Şöyle işte bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için video like atmayı unutmayın. Şöyle koyalım bunları, tamam. Hepsini böyle koymuş olduk. Şöyle koyalım. Bir şey böyle kapı yapmadık. Bir sıkıntı olacak. Şöyle birazdan kapıyı açalım aşağı inip. Şöyle şunları şöyle koyalım. Tamam. Bu arada işte kapatmak için inşallah yeter, bunlar da yetmeyecek. Atlayalım şöyle aşağı. İşte şöyle kapımızı da yapalım. Şöyle böyle alalım, tamam. O tavuk içeri girdi. Çık tavuk dışarı. Tavuk dışarı çık. Tavuk gel buraya. Ha, tavuk gelse gel buraya tavuk. Tavuk nerede ya? Ha, tavuk bize fake attı burada, tamam. Tavuk açayım tavuk. Aldım seni. Tamam, aldık tavuğu da. Şöyle evimize gelelim. Bir şey bir tane partta olsun, belki işimize yarar. Kalsın şimdilik. Şimdi şöyle alalım aşağı bloğumuzu da şöyle koyalım. Şöyle bu arada yanlışlıkla koydum, şunu kırayım. Şöyle kırdık mı tamam. Alalım bloklarımızı şöyle koymaya devam edelim. İşte bu arada bitti gene. Şöyle çıkıp tekrardan blok toplamaya devam edelim. Tabi bu arada şey inşallah gece olmadan şey koyun buluruz. Çünkü koyunun yününe bayağı ihtiyacımız var. Şey etrafa bakınıyorum böyle de yok. Galiba evet şey yok. Ama bütün hayvanlar var, bir koyun yok ya. Arkadaşlar bakın yani. Normal bir zamanda hep bana koyun çıkar ama şu an şansıma hiç koyun çıkmadı. Ama aşağı yapacak bir şey yok yani, artık ağaç kırmaya devam edeceğiz de. Acıkıyor bir şey bizim adam. Şöyle kıralım bu odunları da. Şöyle kırmaya devam edelim. Tamam. 5 tane oldu. Şöyle şu ağacı da kıralım aşağı, bakacağım yetecek mi diye bakacağım eve gidip. Yeter inşallah bu kadar aşağı yani. Şu ağacı da kıralım. Şöyle koyuna benziyor. Koyun mu? Bakalım koyun muydu oradaki? Koyuna benzer bir şey görüyor. Şöyle beyaz ama o koyun değilmiş, tamam. Şöyle şunu da kıralım. Şöyle şunları.
Tamam işte şunları şöyle bu ağacı da böyle kökten şöyle kıralım. Şunu da kırdıktan sonra tamam. Şimdi şöyle hemen evimize doğru yol yapalım. Ay şey yoldan gidelim şöyle. Tamam. Şimdi evimde geri arkadaşlar üstü kapatacağım. Şu an tek işim yani bu. Evi bitirmek gece olmadan. Bu arada yani şey dediğim gibi inşallah gece olmadan da şey koyun buluruz. Heh, tamam, bence 40 tane yeter arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tamam. Şunları da şöyle tamamlayalım şöyle çatımızda. Oldu. Tamam. Böyle gece olmak üzere şöyle hemen chest'imizi yapalım. Tamam, şöyle chest'imize şöyle şey koyalım şöyle. Şöyle koyduk mu tamam. Bu arada bakalım bize dışarı İnşallah koyun avlarız. Koyun bulabiliriz belki. Bilmiyorum, şimdi şöyle bakalım etrafa bir. İnşallah koyun buluruz. Şöyle gidelim. Koyun buluruz yani. Bakalım şöyle bir etrafa gezinelim. Koyun bulamazsak işte hemen, hemen eve geri döneceğim. Yok galiba ama arkadaşlar galiba koyun. Yok abi, evet yok. İşte koyun yok. Arkadaşlar şöyle ciddiyim, koyun yok da. Azıcık şöyle hemen yemeklerimizi şöyle çiğ çiğ ya da şey çok şey yok artık. Şunları da şöyle yiyelim arkadaşlar, pişmedi etleri de. Yedik tamam. İşte ama bu arada koyun bulamadık ya. Abi yok. Koyun falan bulamayacağız bence arkadaşlar biz. Bakınıyorum etrafa da şey, bulma umuduyla. Bu arada zombiler çıkmış abi, bittik. Şu slime mı? Abi slime ne arıyor? Abi şu slime'ı öldürmek istiyorum. Arkadaşlar balçık topu çünkü çok işimize yarıyor. Abi, abi öl, öl, öl. Şöyle öl. Abi öldürdük şunları, tamam. Şöyle aldık eşya şey balçık toplarını da tamam. Oldu. Bakalım başka var mı? Arkadaşlar şurada büyücü var arkadaşlar. Ay büyücü diyorum. Cadı var arkadaşlar. Kaçalım ondan. Tamam. Şöyle eve kilitleyelim arkadaşlar. Bayağı bir ışıksız kaldık ama ya. Evet arkadaşlar bir de çok karanlık yani, bayağı aşırı karanlık. Arkadaşlar ama bir şey de bulamadım ki arkadaşlar. Yani koyun falan bulsaydık uyuyacaktık en azından, ne güzel. Abi yok. Şu zombiyi şöyle açalım şöyle suyun dibine tekrardan. Tamam, şu oradaki zombi de öyle kalsın. İnşallah yani şey dediğin gibi şey buluruz, meşale falan ya da koyun da fırınımız falan da yok ya. Meşale yapamayacağız yani arkadaşlar. Fırını falan da bulmadık ama en azından uzun kömür yapardık, şey yapardık yani. En azından ev karanlık sıkıntısı olmazdı ama şimdi daha çok karanlık sıkıntımız var. İşte bu arada ben en çok karanlıktan değil yani şey, evin içinde canavar doğmasından korkuyorum. Bakalım böyle evin içine girelim bence. En güvenli şu an orası. Karanlık orası burası da ama ah, şurasına işte iki boşluk bırakmışım. Buradan ışık giriyor en azından içeri. İşte bu arada bloğumuz bitmiş. Evet. Troll.
Bloğumuz bitti abi gerçekten yani. İnanılmaz gibi ama bloğumuz bitti. Abi nereden geldi bu zombi ya? Abi arkadan arkacılık yapıyor. Oğlum arkacılık yaparak işte beni öldüremezler bunları. İzin vermiyorum arkacılığa. Öldürdük, tamam. O da öldü. Şöyle evin kapısını kapatalım, içeri girmesinler. İşte yok ama ya. Şey hemen bulsam hemen odun toplayıp şey yapacağım da. Yok. Abi çıksa keşke koyun falan ya. Yok koyun. Şunu şöyle gel buraya. Abi burada pusmuşlar bildiğiniz abi. Kaç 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 kaç. Abi kaç kişi vardı orada? Tabii sadece keşke örümcek olsa. Abi ne oluyor? Abi videoyu trollemeyin. İşte ben eve gidiyorum abi. Bunlar alır beni. İşte ben eve giriyorum. Şöyle kapatalım işte kapıyı da, evet. Eve girmek işte ben şu an burada en mantıklısı. Öleceğiz yoksa. Abi geldiler. Kırabilirler ama hiçbir fikrim yok. İnşallah kıramazlar. Abi kırıyorlar kapıyı. Şöyle eşyalarımızı en azından şöyle koyalım. Şöyle gitmesin yani aşağı öldüğümüz zaman. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Tamam. Şunu da şöyle tam koyalım mı? Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Oldu abi. Abi şu an korkuyorum ya. Çok ölebiliriz çünkü. Şunu elimize alalım, tamam. Abi kapı kırılırsa geçeceğimiz tek şey zombileri öldürmek. Abi kapıya bile girmişler şu an. Abi iskelet de var. Oha. Oha, sülalecek geldiler abi. Kaldık burada ya, bildiğiniz kaldık. Abi trolledi zombiler. Zombiler tarafından videoda basıldık abi. <laughs> Zombi baskınına uğradık. Oha. Aga, aga efsane geldiler. Kapıyı açsam şu an beni öldürürler arkadaşlar. O yüzden korkuyor yani, yemiyor. Şey şu an hiç yemiyorum kapıyı açmaya. Korkuyorum çünkü. Selam. Selamünaleyküm. Adam iskelet geldi. İskelet abi çok kötü. İskelet geçecek çünkü kapının dibine ok atabiliyor. Ama her şey kapıdan uzaklaşınca atamıyor işte ok. Yani ama bunlar kapıyı kıramıyorlar şu an. Yani normalde olacak şey kapıda kıramıyorlar. Normalde zorda kırıyorlar arkadaşlar. Ben şu an normalde oynadığım için işte zor derecesi. Kıramıyorlar şu an kapıyı. Şey, bu da iyi oldu yani. Bence bayağı iyi. Şöyle burada kaldık ama en azından şey yaptım yani. Geliyorlar. Abi kırar bunlar kapıyı. Ondan korkuyorum kırarlarsa.
Çünkü arkadaşlar yani yün falan da bulamadık. Şöyle şey yatak koyacaktım, şöyle uyuyabilecektik de. Artık onu da yapamayacağız. Yok abi ya. Burada kaldık yani. Bildiğiniz arkadaşlar geceliğine bastılar bizi. İşte bu arada ben bundan nasıl çıkacağımı düşünüyorum şu an. Kapıyı acaba onları acaba geçirsem mi? Şey, öyle bir çılgınlık yapsam mı? Ama böyle bir çılgınlık denesem mi ya? Abi chest açıyorum şu an. Şöyle chest açtım. Korkuyorum. Korkuyorum abi. Geçireceğim. Denesem mi arkadaşlar? Ben işte deneyeceğim. Abi inat yaptım, deneyeceğim. İşte şöyle attı, tamam. O abi zırhı varmış bir de onun. Oha. Zırhı zombi işte bir de onun. O köylü zombi falan zannediyorum arkadaşlar. Onun zırh giymiş. Oha çüş artık yani. Şöyle git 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 git. Abi öldürebiliriz. Öldürdük abi, öldürdük öldürdük öldürdük. Abi derisi düştü. Abi öldürdüm. Kapat şöyle kapıyı. Abi pantolonu düştü. En azından artık arkadaşlar bir zırhımız var. İşte onun zırhını çaldık. Evet abi çok mükemmel. Abi şöyle zırhlarını da aldık. Çok süper abi, çok süper. Süper bir şekilde şey zombinin de şeyini çalmış olduk. Şey zombiden nasıl şey çalınır bölüm 1. Çaldık ama. Abi zombiden zor da olsa bir şey çalmayı başardık. İçeride en azından bir pantolonumuz var yani ama bir tane kalacak, git lan sen de. Taşı ben öldüreceğim bunu, gıcık yaptım. Aha oklarımız doldu. Seskiyet'ten ok da bulduk en azından. Korkuyorum işte şu an. Zombi sesleri de geliyor bayağı. Öldürür ama bunlar bizi. İşte ilk günden bayağı bir yiyecek tükettik bak yani bakın. Son yiyeceğimiz şey, son iki yiyeceğimiz kaldı. Onları da yemek zorundayım çünkü işte canım dolmuyor. Yedim artık, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle oklarımızı da koyalım. Abi örümcek var ya. Bakalım örümcek bulabilecek miyiz? Şey şu sabah olsun ya. İşte bakalım creeper falan var şey iki tane dışarıda, onlara hiç gözükmek istemiyorum. İşte bakalım bir etrafa bir zombi falan var mı da. <gasps> Buradan şöyle bu şey, örümceği aldık. Aldık abi. Örümcek gözünü de alalım, tamam. İp bulduk yani arkadaşlar. Tamam. Şöyle giremedim, şöyle içeri doğru girelim. Tamam girdim. Şöyle şu ikisini şöyle chest'e koyalım, tamam. Abi şu kılıcım kırılacak ama. Köylü zombi. Abi burada köy mü vardı? Burada köy vardı da şey köylü zombi oldu. Köy var ya işte, ben burada hiç köy falan görmedim yani. Şey, bir şey taktik buldum artık. Şey, geldiği zaman kapıyı açıp vuracağım. Gel gel gel, come on.
Ne yapıyorsun? Zombi şu an delirdi arkadaşlar. Şöyle her gelsin kapıyı açıp vuracağım arkadaşlar şöyle ve öldürdük, evet. Şöyle bir şey çürük eti de alalım, tamam. Şöyle şu an aşağı cidden çok daha çok çürük etimiz oldu da. Öleceğiz bence arkadaşlar, biz burada öldürür bunları yani. Aa, sabah olmak üzere abi. Güneş çok azıcık da olsa açtı. Şu an arkadaşlar bir tane yiyeceğim arkadaşlar, artık onu yemek zorundayım yani. İşte o işte çürümüş et yemek gibi bir şey, bir risk almak istemiyorum şu an. Sabah bakalım böyle şey, evet sabah olmak üzere, çok güzel. Şöyle şu kapıyı da kapatalım, tamam. Bakalım belki etrafa falan başka bir hayvan falan inşallah buluruz. Çok şey şu an açlık sıkıntısı bayağı bir çekiyoruz yani. Şurada iki tane creeper var, onlara bulaşmayalım arkadaşlar ilk. Ha şurada işte iki tane domuz olduk. Abi domuzları şöyle şöyle hemen öldürelim. Abi, aldık. 3 tane çok güzel. Arkadaşlar bunu öldürelim, tamam, 4 tane. Bayağı işe yarar arkadaşlar. Şunları hemen şöyle yiyelim. Şöyle topladıklarımızı, tamam. İşte bunlar aşağı kılıcımız arkadaşlar bayağı kırılmak üzere. Ama işte bunlar bize yeter. Şimdilik. Bakalım aşağı koyun bulduk. Abi koyun buldum. Şöyle şunu da şöyle öldürelim. Şöyle öldürdük, tamam. Şöyle şöyle bu arada zombiyi şöyle yakalamadan şöyle kaçalım. Arkadaşlar evimize doğru girelim, tamam. Şöyle eve girelim. Ay şey pardon. Crafting table'a şey bloğumuz yok değil mi? Arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Tamam. Abi yaktı bizi. Abi zombi yaktı. Git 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 git. Zombi git. Zombi. Pis zombi git. Pis zombi. Pis zombi ne yapıyorsun? Pis zombi. Pis zombi. Pis zombi git. Öldürdük. Abi yanma. Abi çık. Ah. Abi yaşıyoruz abi. Ölmedik. Ölmedik arkadaşlar, ölmedik. Hala hayattayız abi. Çok nadir arkadaşlar. Hemen şöyle yatak yapalım. Arkadaşlar hemen yatak yapmaya gidiyorum arkadaşlar hemen. İnşallah şu zombiler ölür. <gasps> Creeper. Creeper patlama. Patlama. Patlama abi. Patlama. Abi kurtulduk. Son anda kurtulduk abi. Patlıyordu az daha. Arkadaşlar şöyle hemen şurada şöyle bir odun alalım, yeter bize. Abi al. Aldık, tamam. Creeper gelmiyor. Abi okçu. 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 Abi kafasına şey giymiş ya. Ben buna kaldım. Abi şöyle gidelim aşağı hemen şöyle ona yakalanmadan. Şu okçu bizi avlar. Abi git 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 git. Hemen şöyle eve doğru koşuyorum arkadaşlar. Yakalayamaz inşallah. Şu creeper çok riskli. Şöyle hemen inşallah yakalayamaz. Abi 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 kapat kapat kapat. Kapattık abi. Evet çok güzel. Kapattık arkadaşlar. Şöyle alalım 4 tane odumuzu da. Şöyle şuradan şöyle şunu da alalım. Tamam abi. Arkadaşlar şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Artık işte bir yatağımız var arkadaşlar. İşte bu arada şunu şöyle koyalım. İşte bu arada bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İyi oyunlar.